Açılarına göre üçgenleri üç sınıfta topluyoruz. Eğer ki bir üçgenin bütün açıları eğer dar açıysa, yani doksan dereceden küçükse böyle açı, üçgenlere dar açılı üçgenler diyoruz. Dar açılı üçgenler. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey hepsinin dar açı olması gerekiyor. Geldik diğerine. Burada bir doksan derece var. doksan derece bu şekilde gösteriliyor. Eğer ki bir açısı dik ise bu üçgenlere dik açılı üçgenler diyoruz. Dikkat ederseniz burada da bir tane açısı geniş. Bir açısı genişse de bunlara da geniş açılı üçgenler diyoruz. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için yani iki tanesinin geniş olma ihtimali yok ya da iki tanesinin dik olma ihtimali yok. Ya üçü de dar olacak, biri dik olacak veya biri geniş olacak. Bu şekilde üçgenleri sınıflandırıyoruz. Siz de elli